Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte hayvanlarımıza iç parazit tedavisini nasıl yaptığımızı göreceğiz. Videonun devamında güvercin nasıl bantlanır, nasıl makaslanır onları da göstereceğim. Şöyle şeyle başlayalım hemen. İç paraziti nasıl yapıyoruz? İç parazit için kullandığımız iki tane ilacımız var. İç parazit hayvanların kilo almasını engeller, kuruluğa bile neden olur. Bunu dört ayda, üç ayda bir düzenli olarak hayvanlarımıza vermemiz lazım. Ee, Citrax şurup var. Eczaneden temin ediyoruz. Yine beşeri ilaçlar. Kontril, bunun da şurubu var. Ee, ben yanlışlıkla çiğneme tabletini almışım en son. Ee, onu kullanıyorum şu an bitene kadar. Tedavi iki aşamalı. Örnek veriyorum, bugün tedavimizi Citrax'la yaptıysak on gün sonra Kontril kullanıyoruz. Eğer bugün Kontril'le yaptıysak on gün sonra Citrax kullanıyoruz. Şöyle ki ben daha önce Citrax kullanmıştım. Ee, şimdi size göstermek için de Kontril'le yapıyorum. Bendeki çiğneme tableti olduğu için ben bir tanesini böyle e, suda ezdim tamamen. Biraz zor eriyor. Ee, ezmesi zahmetli, o yüzden videodan önce ezdim. Citrax'tan bir litre suya bir miligram. Kontril şurup alırsanız ondan da bir litre suya bir miligram yeterli olacaktır. Kuşların önünden yemliği suluğu bir gün önceden alıyoruz. Akşamdan alıyoruz. Hayvanlarımız sabah iyice susamış oluyor, aç oluyor. Hayvanlar açken bu yaptığımız karışımı önlerine koyuyoruz. Herkesin bir kere, yani bütün kuşlarımızın sudan bir tane içmesi bizim için yeterli. E, çiğneme tabletinin oranı biraz yüksek olduğu için ben şöyle iki litreye karıştıracağım. bir litresi suluğun içindeydi suyumun. Şöyle bunu döktüm. Biraz bunun etken madde oranı yüksek. Yani normalde akşama kadar içmeyecekler suyu. Biz bu suyu karıştırdıktan sonra ikinciyi üstüne ekliyorum ki hem karıştırmaya yardım etsin. Biz bu suyu karıştırdıktan sonra önlerine servis edeceğiz.
Ee, herkesin bir kere gagasını sokması yeterli. Yani bir miktar içmesi bizim için yeterli. Küçük yavrulara da anneleri kustuğu için onlara da yeterli olacaktır. Ee, zarar olarak da bir zarar vermeyecektir. Ee, bu ilacımızı hazırlamaktı. Bu ilacımızla ilgili <coughs> söylemek istediklerimi e, devam edeceğim. Yani önlerine de koyacağım ilacı zaten. Ama kuşlarım biraz daha böyle susasın, güneşte beklesin istiyorum. Şimdi e, kanat makaslamaya geçelim. Evet. Arkadaşlar bu kuşumuzda zaten şöyle bir bu kanadı makaslı. Size göstermek adına bu kadın kanadını makaslayacağım. Tek taraflı olunca zaten kuşun e, vücudu eğri, yani uçmu, yarım uçmaya çalıştığında kanatları değişik güçleniyor. O yüzden iki tarafı makaslamak daha doğru buluyorum ben. Ee, şimdi bir dakika olun. Şimdi ben bunu e, önce nasıl bantlandığını göstereyim. Şöyle bir bant kullanıyorum ben. Bu banttan mesela şöyle bir yedi sekiz santim kadarını bandın kesip alıyorum. Elektrik bantı. Tüm elektrikçilerde bulabileceğiniz bir elektrik bandı. Şimdi bana ters kanadı bu arada bu. Şöyle baştan itibaren beş altı kanadını tutuyorum. Zaten yeni bir filizi varmış, onu bantlamam. Şöyle beş altı kanadını tutuyorum. Birbirine yaklaştırıyorum. Bandımı ilk turda kendi üstüne basana kadar sıkıyorum. Çok sıkı değil, çok gevşek değil. İkinci ve üçüncü turları atıyorum. Kuşumun kanadını şu şekilde bantlamış oluyorum. Bunu biraz daha şuradan yaparsanız şu uçları düzgün olur. Biraz daha alttan yapmam gerekiyordu. Ben size göstereceğim diye biraz yukarıdan yapmışım. Biraz daha alttan yaparsanız şu uçları düzgün olur. Ee, kuşlarınızı bantlı olarak iki ya da üç gün maksimum tutun. İkinci, üçüncü günden sonra kuşlarınızı bantlı olarak tutarsanız kanadında tutulmalar başlar. Tek kanat bantlayarak kuşlarınızın uçmasını engelleyebilirsiniz. Bunu sökerken de attığınız en son yerden tutup yavaş yavaş açıyorsunuz. Ee, biz şimdi bunu makaslayacağımız için çok şey yapmıyorum ama şu şekilde sona geldiğimizde yavaş yavaş arkadaşlar. Yani kuşun teleğine çok zarar vermeden açıyoruz.
Makasını açtığımız kanadı şöyle bir düzeltiyoruz. Bakın şurada bir iki tanesi üst üste gelmiş. Böyle oluyor. Siz de bir iki gün durunca bunlar biraz daha yapışacaktır. Ee, onlar da geri düzelecektir. Bu şekilde kuşumuzu bantlayabiliriz. Tek taraf bantlamak çoğu kuşta iş görür. Ee, kuşumuzun kanadını dediğim gibi iki günden fazla bantlı tutmayın. Kümesinizin içi serbestse kümesin içinde en azından bantsız durun, dursun. Hayvan çırpınabilsin, yoksa kanat tutulmaları, ur gibi hastalıklara neden olur. Şimdi makaslamaya geçelim, anlatayım ben size. Ben ilk iki kanada makas atmıyorum. Üçüncü kanada yarım makas atıyorum. dört, beş, altı ve yedinci kanatları da kesiyorum. Yavaş. Şimdi şöyle gösterelim size. Dediğim gibi benim için ters tarafa geldi. Biraz sıkıntılı oldu. Şimdi üçüncü kanadı uzun bırakıyorum bir tık. Hatta yanlarında şöyle süslüyorum. Kanadın ucuymuş gibi yuvarlatıyorum. Dördüncü kanadı alttan kesiyorum. Beşinci kanadı alttan kesiyorum. Altıncı kanadı alttan kesiyorum. Yedinci kanadı alttan kesiyorum. Şöyle hepsini de düzlüyorum. Şu üçüncü kanadının ucunda yuvarlak yapıyorum arkadaşlar ben. Daha görsel olarak güzel oluyor. Ee, hayvanın kanadında da herhangi bir zarar vermemiş oluyoruz. Şimdi bir kuşun kanadını makaslarken en baş kanatlara makaslayan arkadaşlar da var. Tamamını makaslayan da var. Sonuna kadar getiren de var. Zaten bu uçmasını yeterince engelliyor. Ee, daha fazlasını makaslayıp da hayvanı yormanın hiçbir anlamı yok bence. Ee, zaten dediğim gibi bunu sağ taraf kanadı makaslıydı. Bakın onu da ben makaslamışım daha önce. Ya da ben düzeltmişim. Ee, bunu yaptıktan sonra kuşunuz zaten uçamayacaktır tam olarak. Gördüğünüz gibi direkt aşağı doğru irtifa kaybediyor. Bu kanatlar bu hayvanın yükselmesini sağlayan kanatlar. Ee, kuşumuz yükselemeyince de haliyle bu şekilde kanatlarını makaslamış olduk. Şu kuşumuzun tedavisini hala devam ediyoruz ama e, şükür ayağındaki tedaviyi falan tamamladık. Kanatlarındaki yaralar kapanmak üzere. E, o kuşumuzu da tedavi ediyoruz. Kuşlarımız böyle terasta. E, birkaç gündür terastan video atamıyordum. Biraz işlerim yoğun. O yüzden e, şöyle bir şey atayım dedim size. Şurada hemen size Bıldırcınlarımız kocaman oldu. Erkekler ötmeye başladı. Ee, bu da ne demek oluyor? Dişiler yakında yumurtlayacak demek oluyor. Ee, sabırsızlıkla bekliyoruz. Hangisi dişi erkek şu an ayırt edemiyorum. Bir tanesinin ayağını sadece öterken gördüğüm için ee, mavi bir halka taktım. Şöyle şurayı hemen kapatalım. Burada da biliyorsunuz benim civcivler. Ankara'da iki gündür şiddetli yağmur yağıyor. Ee, <laughs> civcivler böyle yarı üşümüş gibi duruyor ama biraz da tüylerinin değişme zamanıyla alakalı. Beyaz bıldırcığımız da tamamen iyileşti arkadaşlar. Kuşlarım şu an aç ve susuz. Suluklar önünde yok. Görüyorsunuz suluklarını aldım. Suluklar önünde olmadığı için onlar şimdi aslında benim su koymamı bekliyor. Ee, bu kuşumuz gene yumurtladı. Yavrusunun birisi burada, bu kadar. Yani yetişkin bir kuş kadar oldu. Bir tanesi de şu aşağı atlamış gördüm. Bakın şurada yavrumuz. Ee, diğer kuşlarımız hediye edeceğimiz, ee, kimisi çakmaklı diyormuş bu kuş ama bozkirli. Burada gene yumurtalarımız var. Şu yavrularımızı göstereyim hemen size. Son durumu şöyle bir gözden geçirmiş olun. Bakın burada da yaklaştıramıyorum. Yuva hazırlığı var. Burada da gene yumurtamız var. Arkadaşlar durum budur. Ee, hayvanlara elimden geldiğince dikkat etmeye çalışıyorum. Umarım yani sizler için de faydalı bir şeyler çekebiliyorumdur. Ee, sağlıkla kalın.